Pandemi döneminde uygulanan ücretsiz izin sürelerinin kıdem tazminatı ve yıllık izin hesaplamalarına dahil edilip edilmeyeceği tartışmaları yargıya taşındı. Konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunan Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, bölge adliye mahkemelerinden farklı kararlar çıkmasının ardından konunun Yargıtay'a intikal ettiğini belirtti. Yargıtay'ın verdiği yeni kararla birlikte ücretli izinli geçen sürelerin kıdem tazminatı ve yıllık izin hesabında dikkate alınması gerektiği hükme bağlandı. Karakaş, bu kararın yüz binlerce çalışanın eksik ödenmiş haklarını talep edebilmesinin önünü açtığını söyledi.
2020 yılında başlayan pandeminin etkilemediği bir iş yeri ve çalışan kalmamıştı. Ve o dönem çalışanların haklarıyla ilgili, işçilerin kıdem tazminatı, yıllık izinle ilgili bir boşluk ortaya çıkmıştı. Büyük bir boşluk ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla işverenler ne yapacağını şaşırmıştı. Ve dolayısıyla geldiğimiz süreçte artık mahkemelere intikal etti. Bölge mahkemeleri değişik değişik kararlar vermeye başladı. Ücretsiz izin uygulaması normalde ücretsiz izin uygulaması kıdem tazminatına sayılmıyor. Yine ücretsiz uygulamasında hizmet akdi askıda kabul edildiğinden yıllık iznin belirlenmesine esas sürede de dikkate alınmıyordu. Ve dolayısıyla pandemi döneminde birçok işveren bu süreleri hem kıdem tazminatına esas sürede hem yıllık izine esas sürede dikkate almamıştı. İşçiler açısından ise sanki böyle hiç çalışmamış gibi bir durum ortaya çıkınca bu durum işçiler açısından çok büyük bir psikolojik rahatsızlığa yol açıldı. Zira zorunlu ücretsiz izne ayrıldıkları dönem sanki hiç yokmuş gibi, sıfırlanmış gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Bu konuyla ilgili çok sayıda işçi mahkemelere gitti ve dolayısıyla bölge adliye mahkemeleri kararlarını verdi. Bölge adliye mahkemeleri kimisi ücretsiz izin olduğundan dolayı bunun kıdem tazminatına esas sürelerde ve yıllık izne esas sürelerde dikkate alınmaması yönünde kararlar verdi.